Evet abi, canlı yayındayım.
<laughs> Akara Lilime'nin yedi G B'ye boyu var lan. yedi G B'ye.
Akara dilimi artı kaç?
ikinin.
iki.
Evet abi.
Ucuz bence kanka.
Tilt diye bir adam sekiz D K C satıyor.
Ne diyorsun ya?
Vallahi satıyor. Ve adamın mesela üstündeki
Hmm, evet.
holiler var ya, holiler. Adam holi set sekiz giyiyor. Düşünebiliyor musun?
Holiset sekiz.
Takıları da üç yapsa bu adam immoda oynar ha.
Oynar bu arada. Holiset sekiz neymiş ya?
Holi sekiz set, sekiz D K C immoda oynattırır.
Bir de ne lazım oraya? Mesela biz buna Rosetta koyacak mıyız çarlara?
Tabi tabi direkt Rosetta'ları M P basacaksın kanka. Rosetta setini.
Rosetta seti M P, Akara L K P üç dual, ee, Libol üç, dual Akara F R üç. Ele ne takacağız? D K C mi?
Ele de D K işte Dark Knight takılır da ben
D K S. Hı.
ne bileyim ya şöyle dokuz falan şey bulsak iyi olur kitap.
Yukarıda var mı dokuz kitap?
Yok.
E, nasıl bulacağız dokuz kitabı?
Bir iki tane var da onlar da çok pahalıya satıyorlar.
Peki bir şey soracağım. Yukarıda şey var mı? User var mı?
Var var. Orada çok polemik var. Oradakilerin hepsi polemik.
Ha. Orada genelde o zaman o Mage Team var mı orada?
iki üç parti var.
Ama şey olursa, birleşirse hepsi bütün Mage partiler yukarıda olacak. Aynen.
Yukarıda okçular birbirleriyle çok böyle polemikli, kavgalı.
Hmm,
İki parti mele birbirleriyle bu I M C'ler var ya, orada polemik dolu adamlar falan var. Mageler de şeyi belirliyor işte. Kazanan tarafı.
anladım.
Hayda, ne anlatıyorsun?
Immortal hakkında konuşuyoruz Mert. Diyorum ki yukarıdaki adamlar hepsi birbirleriyle polemikli.
Aa, Allah şu an bilmiyorum ne durumdalar.
Sultan Kulan'ı yukarıda oynuyordu. İşte bu Mertlerle, Never Change'lerle hepsi birbirleriyle polemikliydiler.
Ben öyle yalandan bahçe farmına oturdum ha bu arada. Söyleyeyim de.
Bu kadar ama kesemem daha gerisini. Dispatch dönüyorlar. Ne atıyor diyeceğim de Iron Neck de atıyor yani.
Atıyor da yani şans lazım.
Tabii o şans bende var ama. Şahin'im.
Evet, sende o şans var.
Evet, o yüzden Emre'de de var.
Emre'de de var. Adam binde birle kutudan şey aldı ya. Nedir o? D K S aldı.
Helal olsun.
Hayda, V I P K'miz bitmiş.
Ne diyorsun?
Abi dört gün daha dayan ya.
Bankada olması gerekiyor ya.
Hmm.
Emre de almış eline D K S'sini yürüyor. Bu da böyle bir çocuk. Şov yapmayı çok sever.
Tabii tabii.
Yürüyor abi. Allah aşkına şu kılarınıza bir pelerin basın ya.
Biz mi abi Cape bonus gelsin.
<laughs> Devam önemli değil mi?
Evet evet yani, yani Cape.
Basın bir siyah siyah.
Kanka biz Mordor'un kara büyücüleri olduğumuz için ondan böyle siyah siyah geziyoruz.
Aynen, ne diyorsun sen ya?
Tabii.
Peki toz bassam, çiftlesem, üç Nova'yı da kombolasam adam öldürür müyüm?
Denemeye değer.
Çiftle üç blink at abi. Şahin sen üç blink atmayı biliyor musun?
Vallahi biliyordum da bayağıdır atmıyorum ya.
Yayındayız abiciğim. Yayındayız abiciğim. Yayındayız abiciğim. Siz ne diyorsunuz?
Yok da o şey oyun, bayağı oyunun kendi imkanlarıyla üç blink atabiliyorsun üst üste.
Aa, oyundayız. Yayındayız abiciğim.
Ya <laughs> şey yok lan. İllegal hiçbir şey yok üç blink atmakta yapabiliyorsun.
Senin sesin gidiyor bu arada.
Tamam. <laughs> Ya, kardeşim yok.
Hayır, gerçekten gidiyor sesin.
Tamam tamam gitsin, ben de doğru söylüyorum. İllegal hiçbir şey yok.
<laughs>
üç blink atabiliyorsun diyorum.
Ama
İstiyorsan Maradona'da kanıtlarım abi isterim.
sesin de gitti yani.
Lan gitsin lan. Gelsin diyorum gelsin diyorum da atayım. üç blink sorun değil. Gayet legal bir şekilde üç tane blink üst üste atabiliyorsun.
<laughs> Geldim Maradona.
Geliyor musun?
Adamda, adamda Dual Jamada varmış.
Geliyorum.
Ondan satıyormuş he. Yanına C H'de on bir almış.
Geldim abi. Yanındayım.
Gel abi yayındakilere göstereceğim. Ama bir, bir, bir iki dakika beklemen gerekiyor. Bekle abi.
Beklerim abi.
Aa iki dakika değilmiş. Yok iki dakika. Tamam abi sorun yok.
Ver püsküyü.
Bekle abi. İzlesin abi yayındakiler üç blink görsün.
Evet abi.
Bekledi bir dakika, biraz beklemen lazım. Şarj oluyor.
Şarj mı oluyor? Peki abi.
Aynen abi. Ya, bir bekleyin, biliyoruz da söylüyoruz da dur. Yayındakiler takip etsin abi, kaçırmasın böyle.
Evet evet bekliyoruz abi.
Yolda bir gördüğüm bir tablo olacak. Bir iki dakika, bir dakika bekleteceğim abi. Annem babam, şey babam anneme evde sinek var diye söylüyor. Kadın ne yapsın?
Abi neyi bekliyorum ben anlamadım.
Şarj oluyor abi.
Ne şarj oluyor?
Şarjım.
Yok çay sadece.
Böyle çift bir üç bin yan atılmıyor abi. Bir şov yaptıracağız. Bırak tam yapalım ya.
Ben gidiyorum çay almaya abi.
Abi yok. Bence o kadar gitme. Az kaldı. Bir, bir dakika bekle daha öldün mü yani?
Kafayı yersin ya.
Abi inanmıyorsunuz ama birazdan atacağım üç tane blink. O zaman diyeceksiniz ki oha bu nasıl oldu diyeceksiniz abi. Yani Şahin görmezse bir daha göstermem abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Tek seferlik gösterilir. Ama herkese söyleyeceksin. Mehmet çok iyi üç blink atıyor diyeceksin. Ona göre. Böyle bedavaya bu şov yapılmaz yani. İki arenanın koridoruna atacağım değil mi? Oradan izliyorsan.
Tabi tabi.
Tamam.
Yarışmacımız Yaşar geliyor.
Yarışmacımız Yaşar. Geliyor abi bu arada. Hazır mısın?
Evet abi.
Bekle. Geliyor. Bir,
Evet.
iki, üç.
Evet.
<laughs> Kafayı yersin ya.
<laughs> Çektin mi abi buraları?
Çektim.
Çek abi, bunu yayında herkese izlet. Mehmet üç bir link atıyor da.
Ee, İzleteceğim abi. Peki sırrı nedir?
Sırrı sır abi.
Ha, sırrı sır mı?
Sır olmasa herkes bilirdi. Nasıl abi? Yayın linki atar mısın? Ben de izletmek istiyorum üç bir linki arkadaşlarıma.
Okey.
Her zaman yapılmıyor çünkü bu şov birilerine.
Atacağım abi dur. Sadece.
Önemlidir bu.